Ee, ve ne olursa olsun yine bekar oluşum yüzüme vuruluyor. Sen bekarsın, sana ev vermeyiz demedi kimse ama bazı ev sahiplerinin gözünde tipimden midir, ön yargılarından mıdır ya da başka YouTuber veya influencerların saçma salak davranışlarından mıdır? Küfürden bahsetmiyorum. Bir ön yargı söz konusu. Ee, asıl olay biliyorsunuz bir ay önce başladı. Çok ikna olduğum, çok beğendiğim bir ev buldum. Hayallerini kurduğum. Dedim burada güzel işler yaparız. Fiyatı da çok iyiydi. Ondan sonra ev sahibi de çok sevdi beni. Ama böyle bir uzaktan bir bekarlıkla ilgili mevzular döndü. Ben de kendimi açıkladım yani. Ben bekarım ama hani böyle evine her gün üç beş tane kız giren, eller havaya yapan, partileyen bir insan değilim. Bunu da anlıyorsunuz zaten diye düşünerekten. Yani karşıdaki insan anlar. Biraz insan sarrafıysa kimin ne olduğunu yarım saat, bir saat muhabbet edince az çok ilk izlenim yaparsın. Ama o ev e, bekarlığımdan dolayı patlamadı tabii. O farklı bir sebepti yani. Bir anda vazgeçti. Şimdi yerini ve mekanını söylemeyeceğim. Bir yer daha buldum. Daha mütevazi, daha tatlı bir yer. Ee, içime sinmeyen yanları var. İçime çok sinen yanları var. Ben evle ilgileniyorum diye e, bu üç dört gün işte altyapı testlerini yaptık. Eve gidildi, evde planlar yapıldı. Ben öyle mimar falan tutmayacağım. Kendim yapmaya çalışacağım bir şeyleri, pardon. Bekliyoruz. Yarın net haber gelecek. Dua ederseniz eğer kısmet sonrası da olur. Olmazsa da aramaya devam. Vallahi en sonunda basacağım gideceğim İstanbul'dan ya. Ev yok oğlum. Ev yok ev. Yani ev yok dediğim böyle altyapısı olan yayıncılık yapabileceğim bir ev yok. Hani cidden çıkmak istiyorum. Çünkü psikolojik olarak da artık biraz böyle değişikliğe ihtiyacım var. Bunu sakın çıkmaya çalıştığım evi böyle mansion olarak falan algılamayın. Algılasa da kimse kime ne de. Ee, benim biliyorsunuz yaşam tarzımı zaten. Bu zıttını yapan insanlara laf sokmak için söylemiyorum. Ben böyle gözü çok yükseklerde biri de değilim. Sadece alana ihtiyacım var. Yani taşınmamın sebebi o. Burası bana yeter normalde ama yetmiyor. Bir konuk gelecek, göt göteyiz. E, ekip toplanacak, göt göteyiz. Olmuyor. Var var Bursa'da, Ankara'da falan gani abi. Yani e, normal bakıyorum evlere, fiyatlar zaten uçmuş. Yani insan tokatlıyorlar şu an fiyatlarda. Deprem ayağına, pandemi ayağına. Yani böyle üç ay beş ay önce sallıyorum bin lira olan ev olmuş altı bin lira. Araba piyasası gibi eve dönmüş. Ama araba piyasası gibi ev de o piyasaya dönmüş. Bir yandan böyle diyorsun ki ulan tokatlanıyoruz.
E unlost mesela adam taşındı etti, dünyanın parasını harcadı. Tak altyapıda sıkıntı yaşıyor. Yayın açamıyor adam. <laughs> Herif hepimizi topladı orada, dönüyorum dönüyorum diye. <laughs> Açamadı. Çok kötü bir şey oğlum bir yayıncı için. Çok kötü bir şey yani. Üzücü. Ben de açıkçası korkuyorum. Hani taşınıp da bir an düşsene. Ya çok şükür bu arada. Yani buradan harbiden bak. E, harbiden teşekkür ediyorum. Turkcell ya genel böyle Türkiye'de bir problem var. Onda zaten hemfikiriz ama Turkcell çok yardımcı oluyor. Buradan e, Sonat'a da selamlar. Harbiden çok dik- dikkat ediyorlar. Mağdur olmamam için ellerinden gelenlerini yapıyorlar. Bir ev bulduğum zaman altyapısını inceliyorlar. Gökhan'cığım hoş geldin. Her şey yolunda gidiyor özetle. Şu an bir ev oldu olacak gibi. Kapatıyorum konuyu. Pazartesi, salı ev sahibinin benim teklif ettiğim fiyata okey veya değil demesiyle alakalı aşamadayım. Okey derse evi alıyorum ama evi aldığım zaman, aldığım dedim ya, kiralıyorum. Evi kiraladığım noktada yayınlar falan aksamayacak. Ben burada yapmaya devam edeceğim yayınımı. Orada bir yandan işlerimi halledeceğim. Altını yapacağım, üstünü yapacağım. Kendi ellerimle yapacağım. Yayınımı yapar eve giderim, yayınımı yapar eve giderim kafasında. Biraz uzak ev ama yapacak bir şey yok. Ee, öyle ev turu ev turu da yapmam ama yaptığım el işleri varsa onları size çekerim gene. Çünkü çok istiyorum abi. Bir şeyle uğraşmak istiyorum. Craft yapmak istiyorum. Dün duvar deleyim dedim bu evde. Delemedim anasını satayım. Kolona girmişim farkında olmadan. Matkap, bir tane matkap ucu kırdım. İnatla <laughs> delmeye devam ettim. Sonra dedim ki ulan burası kolon mu? Çünkü öyle bir yerde kolon olamaz yani. Düz duvar. Önceden de delmişim. Ulan matkabı vuruyorum. Satisfaction böyle titreye titreye. Kırmızılaşmaya başladı ucu. Aha dedim ben demire girmeye çalışıyorum. İki tane böyle yarım bir santimlik delik kaldı duvarda. Ama o- o- neye bağladım bunu? Uğraşmak istiyorum yani. O matkabı böyle delerken çok hoşuma gitti <laughs> şey olarak. Craft yapıyor olmak yani. Hani kırayım, dökeyim, vida takayım, kestireyim ona göre bir şey. <laughs> Konu çok boktan yere gitti. Neyse. Abone olanlar teşekkür ederim. Akıyor şu an. Tabii birçok kişi yenilememiş. Baksana üç yüz elli dört yüz tane abone gelmiş. Ee, o yüzden mıncıklamıyorum. Tepki kolik videosuyla devam ediyorum. Hayırlısı olursa olur. Olursa da sizi mağdur etmeden çok daha iyi. Yani iki bin yirmi birde planladığım içeriklere de hizmet edecek bir evi buldum gibi. Bakalım. Ben de artık bitsin bu drama istiyorum. Abi chat, chat'i kapatman lazım. Ben eve yatı bundan bir buçuk ne bir